Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İstanbul Pendik'te sınava giren bir arkadaşımıza sorulan sorular şöyle. Önce yüzüne okuttular. 3 satır tedvir okudum. Sonra hadır oku dediler. Ayetten tecvid sormuşlar. Sonra meddi tabinin hükmü nedir diye sormuşlar. Bir tecvid kuralının hükmü neye göre belirlenir diye sormuşlar. İzhar çeşitleri nelerdir diye sormuşlar. Yasin'den 6. sayfayı bir ayet ezber okuttular. Zekat hangi mallardan verilir? Tekasür suresini besmele ile vasıl yap. Hudeybiye Anlaşması'nın maddelerini oku. Gazvetul Usre hangi savaştır? Gazve ve seriye aynı şey midir? Mute Savaşı bir gazve mi yoksa seriye midir? Bence bu arkadaşımıza sorulan sorular hem kolay sorular var hem de zor sorular var. Ama genellikle ilmihal, bir de ilmihal ve siyerden daha çok sormuşlar. Tecvidden de sormuşlar tabii ki. Normal. Bazı sorular zor ama genelde normal sormuşlar. İnşallah başarılı olur.